Bodrum'da vatandaşlar bitkin halde buldukları şahini kurtarabilmek için yoğun çaba sarf etti. Dakikalarca kalp masajı yapılan şahin kurtarılamadı. İlçeye bağlı Ortakent Müskebi Mahallesi'nde faaliyet gösteren restoranın çalışanları Doğan Lale ve Taner Acar, restoranın arka tarafındaki arazideki ağaçtan yere bir hayvanın düştüğünü görünce hızlı bir şekilde ağacın bulunduğu bölgeye gitti. Ağaçtan yere düşen hayvanın bitkin durumda bir şahin olduğunu görünce hayvanı restoranın olduğu bölgeye getirip Bodrum Belediyesi Petbulans ekibinden yardım istendi. Bir süre sonra can çekişmeye başladı. Vatandaşlar kuşa dakikalarca kalp masajı yaparak hayata döndürmeye çalıştı. Bölgeye gelen Petbulans ekibi de hayvana kalp masajı yaptı fakat hayvan kurtarılamayarak yaşamını yitirdi. Kuş ölüm sebebinin araştırılması için barınağa götürüldü. Restoran çalışanlarından Doğan Lale basın mensuplarına yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Nasıl oldu?
Arka arsada e, dışarı çıktığında bulmuştum, arsadaydık. E, hayvancağızı ilk bulduğumuzda yaşıyordu. Biraz kendinden geçmişti, bitkin durumdaydı. İlk önce araç içine koyarak ısıttık. Yani sıcak verdik, dışarıda olduğunu üşümüş olabilir diye. Ondan sonra Bodrum Belediyesi'ni aradık. Gerekli e, arkadaşları bizi yönlendirdi hızlı bir şekilde. Ama maalesef e, ki hayvanı kurtaramadık çünkü bayağı bir bitkin durumdaydı. Gerekli müdahaleleri olaylarını yaptık ama maalesef ki kurtaramadık.